Biberiye gördüğünüz gibi çok güzel bir bitki. Yaprakları üzeri yeşil, alt kısmı beyazımsı. Kendine has özel bir kokusu, acımtırak olduğu için şurada canlısını görüyorsunuz. Acımtırak olduğu için biberiye ismiyle anılır. Buna kuş dili de denir. Kuş dili denmesinin sebebi şu yaprakların ince kuş diline benzemesi. Geriden bakıldığında biberiyenin yaprakları çam yaprağına benzer. Yani o kadar ince ki çam yaprağıyla yaprakları karıştırılabilir. Kendine has özel bir kokusu var. Tansiyonu düşük olan insanlar için idealdir. Banyosu yapılabilir. Çayı içilir. Baharat olarak kullanılır. Birçok kullanım alanı vardır. Fakat bizi burada ilgilendiren biberiyenin tıbbi maksatla, ne maksatla kullanıldığı. Klinik araştırmalarla bir grup Japon ilim adamının yapmış olduğu klinik araştırmalarda burada gösterebilirim. Şurada klinik araştırmalarda bir grup Japon ilim adamı yapmış olduğu klinik araştırmada biberiyenin kandaki, eğer ki kişinin kanında serbest radikaller çoğalırsa e, hidroksit, dioksit veya peroksit serbest radikalleri kanda çoğalırsa bu serbest radikaller al yuvarların yapısını bozar. Al yuvarları oksitler. Oksitlenen al yuvarlardaki hemoglobin çözülür. Çözülürse ortaya kansızlık problemi çıkar. Yani kanda dolaşan serbest radikaller kansızlığa sebep olur. Neden serbest radikal oluşur? Aşırı kimyasal ilaç kullanmak kişinin kanında serbest radikallerin artmasına sebep olur. Serbest radikaller de kanı bozar, bu da kansızlığa sebep olur. Yani biberiye işte birleşimindeki eterik yağlardan diterpen türevleri serbest radikalleri kendine bağlar. Böylece kanın bozulmasını, hemoglobinin yok olmasını önler. Yani kanı besleyici, güçlendirici, vücudu arıtıcı, temizleyici, serbest radikalleri yok edici özelliklere sahiptir. İlim adamlarından Profesör Doktor Kofler, Profesör Doktor Ferenc, Profesör Doktor Morter, Profesör Pelt gibi ilim adamları yapmış oldukları araştırmalarda safra artırıcı, özelliğini tespit etmişlerdir. Bu ne demek? Karaciğerin fonksiyonlarını artırıyor. Karaciğerin daha kaliteli enzim salgılamasını sağlıyor. Bir, iki, Profesör Doktor Förster, Profesör Doktor Nicholas, Profesör Renko, Profesör Tro gibi ilim adamları da yapmış oldukları araştırmalarda biberiyenin krampları önleyici etkisini belgelemişlerdir. Yani biberiyenin birçok etkisi var. Şimdiki etken madde eterik yağlar, diterpenler çok az. Yani yüzde bir buçuk iki oranında. Bu nedenle biberiyenin çayını içerek tedavi olmak çok çok zaman alabilir. Bu nedenle biz bunun ekstraktını, yani damıtarak özünü elde ettik ve bu özünden çok özel bir kapsül ürettik. Bunun birleşiminde yoğun oranda biberiye ekstresi, alıç ekstresi, oğul otu ekstresi, at kuyruğu, at kuyruğu otu, adaçayı, kuş yaprağı gibi on dokuz çeşit, on dokuz çeşit bitki ekstresi içerir ve özellikle de düşük tansiyon problemi yaşayan, genellikle bayanlarda tansiyon düşük olur, erkeklerde de olmasına rağmen bayanlar yoğun adet gördükleri için aşırı kan kaybı nedeniyle kansızlık ve düşük tansiyon problemi yaşarlar. Düşük tansiyon problemi olan insanlar için dünyada en doğal, en ideal ve hiç yan etkisi olmayan bir üründür biberiye. Biz bunun ekstraktını elde ettik ve hapını ürettik. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, kansızlık, düşük tansiyon problemlerinde birebir kalbi güçlendirir, kalbi besler, damarları temizler. Çünkü içerisinde alıç ekstraktı da var. Oğul otu ekstraktı var. Sakinleştirici, teskin edici özelliklere sahiptir. Sarı kantaron rahatlatır, relax, stresi atar. Yani çok güçlü bir ürün ürettik ve başardık hamdolsun. Böylece milyonlarca tansiyon problemi olan insanların, düşük tansiyon problemi özellikle olan insanlar için ideal olan biberiyeyi ürettik. Şimdi kişi tansiyon nedeniyle, yüksek tansiyon veya düşük tansiyon nedeniyle hap kullanırsa ne olur? İşte bazı insanlar efendim günde bir tane haptan ne olur ki diyor ve sürekli ve düzenli olarak tansiyon hapı alıyorlar. Tansiyon hapı, kolesterol hapı ve diyabet hapı. Bu üç hap ilaç, üç tür ilaç sürekli alındığında ne olur?
Böbrekler sürekli bu toksik maddeleri süzmek için, arıtmak için uğraştığı için nefronları deform eder, şeklini bozar. Uzun süre tansiyon, diyabet ve kolesterol hapı alanların böbrekleri yavaş yavaş iflas eder. Buraya gelen hastalara soruyorum, böbreğiniz neden, kronik böbrek yetmezliğine yakalananlara böbreğiniz neden iflas etti diye soruyorum. Tansiyon hapı kullandım, diyabet hapı kullandım veya kolesterol hapı kullandım diyor. Fakat genellikle yüzde yetmiş tansiyon hapı kullananların böbrekleri iflas ediyor. Çünkü tansiyon hapını kişi bir gün, iki gün, üç gün, beş gün almıyor, yıllarca. beş yıl, on yıl, on beş yıl, yirmi yıl kullanıyor. Ve zamanla böbrekler iflas ediyor. Çünkü toksik maddeyi bu böbreklerin süzmesi gerekir. Süzerken de deform oluyor, şekli bozulur. Herhangi bir nedenle kişi böbrek yetmezliğine yakalanırsa tedavisi mümkün. Fakat tansiyon hapı böbreklerdeki nefron dediğimiz süzgeç hücrelerin yapısını, dokusunu, özelliğini, şeklini bozduğu için geri dönüşümü ya çok çok zor veyahut da imkansız. Bu nedenle asla ve asla tansiyon hapı bir, tansiyon hapı kullanmak gerekir. İki, diyabet hapı kullanmak gerekir. Üç, e, kolesterol hapı. Diyeceksiniz ki ne yapalım? Bizim her durum için üretmiş olduğumuz ürünlerimiz var. Mesela yüksek tansiyon için alıç, düşük tansiyon için biberiye. Veya şekeri varsa kişi Keçisedefi Forte, onun içinde ürünümüz var. Yani hamdolsun her türlü rahatsızlığa karşı bu da şeker hastaları bitkisel bir ürünle şeker hastaları herhangi bir kimyasal ilaç kullanmadan şeker rahatsızlığı çok geç kalınmamışsa tabii kurtulabilir. Doğada, tabiatta her şey var. Allah insana her türlü nimeti vermiş. Bizim yapmamız gereken arayıp bulmak ve kullanılabilir hale getirmek. Kullanılabilir hale getirmek. Evet. Hürmetler, saygılar.